Şu an Silivri'deyiz. Başta Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere çok sayıda belediye başkanımızı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi yöneticisini ziyaret etme fırsatı yakaladım. Aynı zamanda hala içeride olan bazı öğrencilerimizi de ziyaret edebildim. İki duyguyu bir arada yaşadım açıkçası. Öncelikle çok mutlu oldum çünkü hepsinin moralleri iyi, sağlıkları iyi, görünüşleri iyi, bolca okuduklarından ve çalıştıklarından bahsettiler. Bu beni mutlu etti. Ama aynı zamanda çok mutsuz oldum çünkü bu kadar pırıl pırıl beyin, son derece hayat tecrübeleri fazla, iş tecrübeleri fazla, iyi eğitimli insanın burada halkına hizmet etmektense burada tutulması, sadece büyük bir hukuksuzlukla, sadece siyasi nedenlerle tutulması gerçekten beni çok üzdü. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan kadın yöneticilerle görüştüğümde, kadınların annelik fonksiyonu da düşünüldüğünde bir kısmının çocuklarının tam üniversite sınavına girme döneminde olduğu, hatta bir tanesinin bugün çocuklarından birinin doğum günü olduğunu duyunca beni de bir anne olarak yaraladı bu. Derhal bu hukuksuzluğa son verip bu pırıl pırıl insanların tekrar aramızda olmasını diliyorum.